Bugün çok mutluyum ya. T V Woman'la evleneceğim. Çok güzel bir gün. Böyle ışığımı da yakıp da böyle karizmatik gitsem mi ki? Belki bana aşık olabilir. Öyle gideyim tamam bak böyle. Uy. T V Woman'la evlenmeye gideceğim şimdi. Bir saniye demişti ki bana e, şey şeyde kafede buluşuruz diye. Bari ben de kafeye gideyim. Şimdi ışınlanıyorum. Işınlandım. Tamam. Ok. Şunları da frizleyelim. Ana ne oldu lan? Ben neden yere düştüm? Hemen bunu da böyle yapalım. Heh. Ben neden yere düştüm? Çünkü hep ışık yaparsam böyle olur yani. İyileşelim. Tamam, bugün çok mutluyum. İnşallah böyle oturur. Hemen oturalım şuraya. Hayır, ben oturmayacağım ya. Şimdi gelmesini bekleyeceğim. Ay geldim ya. Ne oluyor burada? Aa, T V Man ne yapıyorsun? Aa, geldi vallahi kız. Geliyorum. Ee, lan gelemiyorum. Ha. Ne yapıyorsun? Beni çağırmışsın. Evet, seni çağırdım. Işığını gösterir misin? Dur. İlk önce ben göstereyim. Bak. Benim ışığım mor. Benim ışığım da bu. Oha, sen ışığın yakıyor. Beni yakma. Tamam mı? Beni yakma. Beni yakma. Ben yanarım o zaman. Ben seni neden yakayım? Sesim çok ince geliyor. Aa, kafam koptu. Ana benim kafam uçabiliyordu. Senin sesin erkek gibi geliyor. Bilmiyorum, bende öyle hastalık var. Benim kafam uçabiliyor. Benim de kafam kırıldı. Ne oluyor şimdi? Benim kafam uçabiliyor. Takabilirim gari. Ya şun, şunları düzeltelim ya. T V Woman. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu ya? Sana, senden Evet benden. Allah, benim kafam kopuyor. Senin kafan kopuyor ama benim de kopuyor. Öyle olmaz ki. O zaman kafalarımızda yer değişik. Hayır ya. Abo. Biz, bizim kafalar kopuyor. Bizim kafalar bozukmuş ya. Biz bunları nereden aldık acaba? Çöpçüden mi aldık ya? Nasıl bir şey bunlar? Kesinlikle bunları çöpçüden aldık. Ben geri ışınlanıyorum. Ba. Şimdi. Oha, ne oluyor? Ben kendime ölümsüzlük yapacağım ya. Böyle olmuyor. Benim kafam kopuyor. Hı. Stri, ha. Tamam hadi sen de düzel artık yahu. Ama düzelemiyorum. Aa, sesim erkek çıkıyor. Benim hastalığım öyle. Erkek çıkabiliyor. Hemen ben geri ışınlanıyorum. Bum. Ya sonunda geldi. Sonunda geldin ya. T V oğlum, ben sana bir şey söyleyecektim ya. Ne oldu? Allah Allah. Ama ben söyleyemiyorum ki. Söyle ya. Ama ben ee, ee, evlenmek istiyorum. Bir saniye. Kafam koptu. Neyse. Nasıl? Evet. Evlenmek istiyorum. Kabul eder misin? Aha, sesim erkek çıkıyor şimdi. Benim sesim bazen kız çıkmıyor ya. Bazen de erkek çıkıyor. Ben de bilmiyorum. Heh, tamam, sesim düzeldi. Hmm. Ee, e, bir şey olur mu şimdi? Evleneceğim mi sen? Kabul ediyorum. Yes be. O zaman ben sana ışık ışık yapayım. O nasıl bir ışık? Yok. Yapma abi. Abi. Yapma abi. Yapıyorum. Lan. Oh.
O zaman artık sevgiliyiz. Evet. Sevgiliyiz. Nasıl oluyor iş lan? Neyse hadi düğün yerine gidelim. Ben gidiyorum ama burasını kırmadan gitmem bir yere. Çünkü çok sevinçliyim. Ne yapıyorsun? Hadi gidelim. Hepinize merhaba e, siz seyirciler. Sizlerle birlikte T V Woman ve e, T V Man evlenmek istiyormuş. Bakalım kabul edecekler mi? Şimdi ilk önce T V Woman sana söylüyorum. Bir dakika. Tamamdır seyirciler. Şimdi T V Woman ve T V Man evlenecektir. Bakalım ikisi de kabul edecek mi? İlk senden başlıyoruz T V Woman. Kabul ediyor musun? Ediyorum. Tamam. Lan nasıl bir ses o? Tamam. T V Woman evlenmek istiyor. T V Man sen? Lan kafam kopmuş benim. Abo, benim kafam kopmuş, hiç haberim yok. Abo. Gerçekten abo, benim kafam kopmuş, hiç haberim yok. Hemen üç kızıyla geldim. Kafam kopmuş, hiç haberim yok ya. Seyirciler, bir şeyler oluyor. Bir T V Man ölüyor, geri yaşıyor. Çok garip bir şey. Allah Allah, nasıl oluyor o iş lan? Hemen. Tamam T V Man, sen kabul ediyor musun? Kabul ediyorum. O zaman e, sıra geldi en iğrenç yere. Ben de bakmayacağım buraya. Sizi de baktırmayalım şimdi, öyle olmasın. Bakmayın siz de. Hemen Flip diyelim. Çok iğrenç bir yerdeyiz şu anda. Şu an burasını göstermeyeceğiz. Çünkü çok iğrenç olacak.
Hemen. Ha. Şimdi biz kamerayı ilk önce şuraya çekelim. Yapın siz ama bakmayın. Bakmayın. Tamam. Bitti. Çok pis bir yer oldu da. Çok iğrenç yer oldu. Ben de bakamadım zaten. Abori. Ve ikisi de evleniyordur. Bu kadardır. Bundan sonra ben bu kızı döverim. Yüzden gitmeliyim. Şşt kardeş. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Ee, abi ne oldu? Sen bir bana baksana. Ne oldu yok Allah Allah. Sen bir bana bak. Bu işi görüyor musun? Evet. Öldürüyor mu? Evet. Do, do, do. Hayır. Olamaz. Ok. Biz yemek yemeyi unuttuk. Abo. Boş ver, diğer videoda yeriz artık. Şimdi biz evlendik mi? Oğlum evlendik de dedikten sonra ne anlıyorsun? Ha, evlendik. Evet. Doğru. Evlendik.